Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Elçin Sangu izleyicilerinin yüreğini penasızlattı. Çap Adam dizisiyle çarşamba akşamları start ve ekranlarında devam ediyor. Dizinin farklı hikayesine kapılan izleyiciler özellikle sangonun hakkını vererek canlandırdığı Peri karakterini içine düşürülen durumdan çok şikayetçi. Peri artık her suçun cezasını çekmek durumunda bırakılması insanları çok üzüyor. Tamer ve ailesinin yaptıkları artık Peri'nin hikayesini ilgiyle izleyenlerin yüreklerini sızlatacak bir noktaya geldi.